Arkadaşlar merhaba. Ee, bu videoda size Drush-Fast Castle nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, Drush-Fast Castle aslında çok önemli bir taktik. Eğer rakibiniz agresif oynamıyorsa gerçekten çok kolay bir şekilde size oyun kazandırabilir. Özellikle de iyi bir haritanız varsa, e, örneğin altınız arkadaysa, iyi odununuz falan varsa gerçekten <clears throat> çok iyi bir taktik olabilir. Ee, daha çok e, daha böyle geriye yaslanmalık, daha ekonomiyi düzgün kontrol edip oyun kazanmaya yönelik bir taktik. Çok çeşitli varyasyonları var. Ama ben standart e, versiyonunu göstereceğim size. Yine Kore ırkını alacağız. Haritamız Arabistan. Ve haritayı da tekrar explore yapıyorum. Ee, çünkü yine videoda sürekli konuşacağım, anlatacağım. Bundan dolayı harita açmakla uğraşmak istemiyorum. Evet, başlayalım.
저요? 출동. 목수.
대기. 그러죠. 목수.
Standart başlıyoruz. Nerede koyunlarımız?
대기. 그렇죠. 채집꾼.
Koyunları göremedim. Ha, şurada, evet.
예. 준비. 채집꾼. 채집꾼.
Evet. Yine standart bir şekilde altı tane işçimize ete vereceğiz. Ee, bu bizim town center'ımızı sürekli çalıştırmamız için gerekli sayı. Ee, sonra dört işçiyle oduna gideceğiz. Ee, aslında Man at Arms'a çok benziyor ama arada ufak farklar var tabii ki de.
저요? 채집꾼. 채집꾼.
Ee, bu şekilde. Dikkat etmemiz gereken şey e, burada e, milişyalarımızla işçi kesmemize gerek yok.
예?
Yapmamız gereken şey milişyalarla sürekli rakibin e- ekonomisine zarar vermek. Ekonomiye zarar vermek de şöyle olabilir. Eğer örneğin şuraya geldik, rakibin odunu burası olsun, buraya geldik. Milişyalarla sürekli işçileri rahatsız ediyoruz, çalışmalarını engelliyoruz.
준비. 채집꾼.
Bu bile e, rakibe, rakibin ekonomisine ciddi zarar veriyor aslında.
대기. 예. 나무꾼.
Ve bunu sürekli iki üç dakika boyunca yaptığımızı düşünürsek e, bu bayağı bir ekonomi ediyor.
예. 나무꾼.
Neredeyse yüz iki yüz kaynak rakibin e, kaybetmesini sağlıyor ve bizim e, avantajı ele geçirmemizi sağlıyor.
준비. 실시. 그러죠. 예. 나무꾼.
E, bu şekilde. Tabii e, bunu yaptıktan sonra isterseniz Castle Age'e geçtikten sonra isterseniz ekonomiye odaklanıp e,
저요? 예? 저요? 대기. 준비.
ekonomiyle avantajı ele geçirebilirsiniz.
이동.
Ya da isterseniz şey de yapabilirsiniz.
대기. 실시.
E, avantajınız olan
대기.
예?
işte teknolojiyle hemen
그러죠.
목수, 목수.
çok agresif olup
준비. 예.
저요? 출동.
저요?
rakibi hemen bitirebilirsiniz.
사냥꾼.
Evet, yine yedi tane işçimiz var domuzda.
준비.
Ona dikkat ediyoruz. Şurada evet.
대기. 목수.
저요? 사냥, 사냥꾼. 대기. 사냥꾼, 사냥꾼. 예? 사냥꾼, 사냥꾼.
Nerede diğer domuz? Onu göremedim. Ha, şurada evet.
준비. 채집꾼. 예? 사냥, 사냥꾼.
Evet.
대기.
Şimdi ne yaptık? Bir gözden geçirelim. altı tane işçimizle e, altı işçimizi ete verdik. Sonra dört tane işçimizi oduna verdik.
저요?
Şimdi domuzumuzu aldık.
준비.
Domuzda yedi işçimiz var.
대기.
sekiz de koyabiliriz. Sürekli bunu tekrar ediyorum ama çok önemli bir şey. sekiz işçi de verebiliriz ama e, bu biraz fazla kalabalık olma, olmalarına ve çok verimli çalışmamalarına sebep oluyor. yedi benim için hani ve eğer çoğu e, iyi oyuncu izlerseniz buna dikkat ettiklerini görürsünüz.
예?
E, şimdi dört tane çileğe vereceğiz.
저요?
Sonra domuzumuzu alacağız. Sonra e, tabii o sürede gerekli olduğunu toplamış olacak işçilerimiz ve gidip barakamızı atacağız, evimize atacağız.
대기.
Gerekirse haritamızı kapatacağız. Ki e, ben gerçekçi, gerçekçi olması istediğim için haritamı da kapatacağım. E, sanki gerçek bir oyundaymış gibi haritamı kapatacağım ve o şekilde e, stratejimi yapacağım. Evet, şimdi devam edelim. E, görüldüğü gibi şu an yüz elli etim var odun şeyde, domuzda. E, belki şu işçiyle hemen gidip domuz alsam daha iyi olacak.
저요?
Daha zamanlama açısından. Ama çok önemli değil hani. Eğer domuzumuz biterse koyuna geçip tekrar e, domuzu alabilirsiniz. Çok önemli değil ama ufak detaylar tabii ki e, az da olsa etki ediyor tabii ki de ama e, temel olarak e, eğer öğrenmeye çalışıyorsanız şu anda bu çok önemli bir şey değil ama ileri seviyelerde buna da dikkat edebilirsiniz. Evet, devam edelim. Bu işçiyle domuzu alalım.
준비. 사냥꾼.
예? 사냥, 사냥꾼.
예? 저요? 준비. 대기. 준비. 대기.
Evet.
저요? 이동.
예? 예.
준비. 사냥꾼.
저요? 이동. 준비. 그러죠. 예? 대기. 실시. 저요? 그러죠. 실시. 예. 이동. 실시. 이동. 그러죠. 예. 실시. 그러죠. 이동. 예. 사냥, 사냥꾼.
저요?
Evet.
대기. 실시. 목수.
Barakamızı atalım. Şimdi sekiz tane işçimiz var.
대기.
Bir işçimizi altına vereceğiz. Çünkü onu söylemeyi unuttum. Ee, şimdi üç tane milişa yapacağız. üç tane milişa e, her birisi yirmi altın istiyor. Bu standart ırklar için böyle Dot'ta falan o biraz farklı oluyor ama ben standart ırklar için şu an anlatıyorum. Ee, yirmi altın istiyor.
예?
Bizim yüz altınımız var. Bir de lum almamız gerekiyor.
저요?
O da elli altın. Yani bizim yüz on altına ihtiyacımız var. on altın eksiğimiz var. Onunla da bir işçi gönderip e, toplayıp tekrar gelmesini bekleyeceğiz. Evet, devam edelim. Şuraya da bir evimi atıyorum.
준비. 목, 목수.
Şimdi burada ne yapmamız gerekiyor? sekiz tane e, işçimiz domuzda, dört tane işçimiz e, çilekte.
예? 준비. 저요?
Şimdi bizim kaynaklarımız bitmek üzere. Yani işte e, domuz, işte koyunlar, bunlar çok dayanmayacak. Bizim bir an önce e, tarla atıp food ekonomimizi, yani et ekonomimizi güçlendirmemiz gerekiyor. E, ondan dolayı bizim şu anda bu işçiyi odun, e, altına gönderdikten sonra hemen e, oduna yeni işçileri göndermemiz gerekiyor. E, tabii ki e, ikinci kampa atıp e, oduna da gönderebiliriz ama bu e, bizim e, uplama zamanımızı, yani üçüncü çağa geçme zamanımızı yavaşlatacak.
예?
Bunun için tek bir lumber camp'le bunu yapacağız. Tabii ki verimi daha düşük ama e, daha hızlı uplamak için bunu yapmak zorundayız. Evet, devam edelim.
준비.
저요? 목, 목수.
Şöyle,
대기. 저요? 채집꾼.
대기.
böyle milişamızı basalım.
준비. 목수. 저요? 광부.
Böyle gerekli milişamızı bastık.
Şimdi benim amacım otuz iki popülasyonla uplamak. Onun için bir ev daha attım. Şurayı kapatacağım. Sonra bu işçiyle e, şurayı kapatacağım ve şurayı kapatacağım. E, şimdi benim ulumum yok ama gerçek oyunda şu anda dakika e, yedi civarı.
준비.
Eğer e, örneğin bin beş yüz puanlı bir Elosu bin beş yüz olan birine karşı oynuyorsanız büyük ihtimalle bu dakikalarda sizi scoutlamaya başlayacaktır. Gelip haritanızı açacaktır. Sizi bulacaktır. Ee, eğer scout'uyla gelirse bu işinizi öldürebilir.
대기. 준비.
Onun için e, bu civarda yedi dakika yedi sekiz civarı şey almamız gerekiyor. Lum almamız gerekiyor. Tabii ki lum almadan e, biraz aç gözlü olup yani hani lumu biraz daha erteleyip en sonunda uplamadan önce de alabilirsiniz. Ama ben bunu önermiyorum. Öğrenmek için ilk önce e, böyle güvenli oynamayı daha mantıklı buluyorum.
대기.
Şimdi ben buradan şurayı kapatacağım. Şurayı kapatacağım ve şurayı kapatacağım bu işçiyle. Buraya bir işçi daha gönderip burayı kapatacağım. Ve haritam tamamen kapanmış olacak. Bir altınım içeride var. Ee, şurada bir taşım var. Ee, eğer rakip agresif oynarsa geride odunlarım var. Yani bayağı güvenli aslında. Güvene almış olacağım haritamı. Ve bayağı büyük bir avantaj elde etmiş olacağım. Ee, örneğin tabii ki yani her türlü haritayla bu taktiği yapabilirsiniz ve rakibin sizden bayağı kötüyse yine işe yarayacaktır. Ama aynı seviyedeyseniz ve altınız örneğin şuradaysa rakip siz e, şeyle gittikten sonra, milişayla gittikten sonra ve yolları muhtemelen kaybettikten sonra gelip örneğin okçularla falan geldiği zaman büyük bir sıkıntı yaşayabilirsiniz.
예.
Buna dikkat etmek gerekiyor. Ee, ama şu anda temel olarak hani build'ın nasıl olduğunu tabii ki onun ileride dediğim gibi e, ben bunun detaylı açıklamasını yapacağım. Detaylı işte haritaya göre nasıl işte strateji seçilir, işte hmm, hangi ırklarla hangi stratejiler yapılır ya da e, geriye düştükten sonra tekrar nasıl oyuna e, denge getirmeye çalışılır vesaire. Şimdi e, bu video, videoya odaklanalım. E, evet, ben burayı walllayacağım. Buraya bir işçi göndereceğim ve oduna benim hedefim sekiz işçi bulundurmak.
저요? 대기. 저요?
Şu anda sekiz işçim, işçim var. Bundan sonra artık e, buradaki işçilerimle e, koyunu, koyundaki eti toplayacağım.
대기.
Ve yeni işçilerimi şuradaki ağaçlara vereceğim. altmış odunum olduğu sürece sürekli tarla atacağım. Ve hedefim de sekiz tarla. Yani burada asıl e, şöyle diyelim, asıl e, önemli sayı sekiz. sekiz tane olunca böyle hatırlayabilirsiniz. sekiz tane tarlamız olması gerekiyor en az. E, evet, devam edelim.
Yeni işçi şuraya gitsin. Milişyalarımız çıkıyor.
준비.
Şuraya şöyle bir odun duvar çekelim.
목수, 목수.
Evet.
준비. 채집꾼.
Şöyle.
저요? 대기. 예. 준비. 예. 그러죠. 나무, 나무, 나무꾼.
Şöyle çalış sen de.
준비. 실시.
Evet, dediğim gibi şu anda e, rakibin scout'u geldi. Hemen Loom'u aldım ben.
저요?
Tabii ki bu bilgisayar olduğu için bir e, saldırmadı ama şey olsaydı,
목수. 목수, 광부, 목수. 대기.
gerçek bir oyuncu olsaydı bayağı sıkıntı yaşatabilirdi bize.
실시. 준비. 이동.
Tabii ki e, şu anda ben size göstermek için bilgisayara karşı bunu deniyorum.
목수. 준비. 예.
Evet.
저요?
Şöyle de kapatalım.
목수.
대기. 출동. 실시.
Böyle gittik.
준비. 목수.
Şimdi odunumla sürekli tarla atıyorum.
예? 목수.
대기. 목수. 예?
대기. 목수. 예. 준비. 예. 출동. 대기.
Şimdi örneğin şurası rakibin odunu.
실시.
Biz şuraya gideceğiz. Şimdi eğer agresif tutarsak, şimdi şundan da bahsedeyim. İleride yine bundan da bahsedeceğim ama şu an için şöyle diyeyim. Şimdi eğer e, ünitelerimizi agresifte tutarsak en yakın üniteye saldırmaya çalışıyorlar. Ama biz stand ground'a alırsak buraya, şuna, e, ünitelerimiz sadece bizim tıkladığımız e, birimlere veya binalara saldırıyor. Onun dışında hiçbirine saldırmıyor. Okçular tabii o okçular için biraz daha farklı ama en azından milişalar için ya da scoutlar için böyle. Onun için ben şöyle yapmayı seviyorum. Şuna e, box formation'ı alıyorum. E, bunun sebebi de daha fazla alan e, kaplıyorlar. Örneğin bir işçi tam ortaya alıp aynı anda çok hızlı bir şekilde saldırabiliyorlar. Ayrıca şurada stand ground'a bastığımız zaman e, sadece bizim tıkladığımız işçiye saldırıyorlar ve bu e, milişalarla rakibin e, odununa ve işte çileğine zarar vermek için çok etkili bir yöntem. E, evet, şimdi devam edelim. Şurada ben bunun örneğini göstereceğim. Aynı zamanda ekonomiyi geliştirip e, haritamı da kapatmaya çalışacağım. Şöyle.
대기.
Şöyle geldik şuraya. İşçiyi vurduk, geri kaçtık. İşçiler bizi takip ediyor. Şöyle geri kaçıyoruz. Tekrar geliyoruz.
예?
Tarlamızı atıyoruz. Tekrar devam.
준비.
저요? 이동. 네. 채집꾼.
Şimdi ben burada faydalı olduğunu düşündüğüm bir şey var.
준비.
Sürekli boştaki işçi e, hotkey'ime tıklıyorum.
저요? 대기. 준비. 실시.
Bu da benim hızlıca boşta olan işçilerimi, özellikle duvar çeken işçilerimi e, bulmamı sağlıyor.
대기.
E, aynı zamanda burada yine e, şey e, oduna zarar vermeye devam ediyorum. Şimdi e, kuzularımız bitmek üzere. Son bir tane kaldı.
저요?
Aynen, son bir tane var.
저요?
E, dört yüz yetmiş neredeyse beş yüz etimiz var. E, yüz odunumuz var.
대기.
준비.
Şurada birkaç tane işçimiz boşa gidecek. Şimdi bizim e, altınımız sıfır.
준비.
Biz Castle basmamız için iki yüz altın lazım. Onun için dört işçi, en az dört işçi altına vermemiz lazım ki o altını toplayalım. E, tam süresinde toplamamız için dört işçi vermemiz gerekiyor. E, burada tabi biraz daha değiştirebilirsiniz. İşte bir işçi daha ekleyip otuz üç ile uplayabilirsiniz vesaire. Ama çok önemli değil. E, ben standart olanı gösteriyorum. Siz e, taktiği iyice öğrendikten sonra kendiniz üzerinde e, ufak değişiklikler yapabilirsiniz. Oyuna göre ya da işte ırka göre çok daha değişiklikler yapılabilir. E, mesela işte Slav'la çok daha hızlı uplan-, uplanabilir mesela. Vesaire vesaire. Şimdi devam edelim.
대기.
Boştaki işçimi aldım.
예.
Burada tekrar devam ediyorum aynı şekilde zarar vermeye. Şöyle bir işçi daha yaptım.
예. 공격. 예? 저요? 나무꾼.
예?
준비. 채집꾼. 저요? 채집꾼.
대기. 나무꾼.
Şöyle, evet. Çağımı bastım.
대기.
Şöyle, şöyle bir
목수.
예? 광부.
대기.
kampa attım. Şurada da devam ediyorum ben.
돌격. 예? 이동.
Sen nereye gidiyorsun arkadaş?
나무, 나무꾼.
Gel buraya.
준비. 대기. 준비. 실시.
Evet.
대기.
Burada sekizinci tarlamızı da atalım.
대기. 준비.
저요? 나무꾼.
대기.
준비. 나무꾼.
Böyle şurayı onlayabiliriz aslında. Evet. on işçimiz şey de olabilir.
준비. 나무꾼. 준비. 대기. 공격. 대기. 예? 예. 광, 광, 광부. 저요? 광, 광부. 준비. 진격. 준비.
Bunlar geri döndüğü için biraz zaman kaybettim ben. Ben şu işçimi de e,
준비. 목수. 목, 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 목수. 목수.
şuraya altına vereceğim.
광부. 대기.
Evet. Burada hala biz zarar veriyoruz. Şimdi büyük ihtimalle rakip e, eğer örneğin Scout gidiyorsa ya direkt Archer gidiyorsa büyük ihtimalle on civarı uplamıştır. E, biz burada zarar vermişizdir biraz ekonomisine. İşte işçiler çalışmıyordur ya da bizi takip ediyordur. Bizi takip ettikleri sürece kesinlikle savaşmayacağız. Sürekli kaçacağız. Çünkü o işçiler bizi takip ettiği sürece kaynak toplamıyor. Ve bu rakibin e, ekonomisine çok ciddi zarar veriyor. Bu çok önemli bir şey. Özellikle bu taktikte bunu kesinlikle, e, buna kesinlikle dikkat etmemiz gerekiyor. E, Rakip mesela Archer basıyorsa büyük ihtimalle e, on bir gibi, dakika on bir gibi Archer'ı, bir Archer, bir veya iki tane Archer oluyor. Biz olabildiğince eğer rakibin diyelim ki e, ana ülkesi burada, rakibin onunu şurada, biz burada savaşıyoruz. Archer'la bizi takip ettiği zaman şu tarafa doğru kaçmayacağız. Kendi ülkemize doğru kaçmayacağız. Olabildiğince bizden uzak tarafa e, yönlendirmeye çalışacağız ki bu e, onun hani bizim milişyalarımızı kestikten sonra bize ulaşmasını yavaşlatacak.
예.
Bu bize gerekli zamanı sağlayacak ve böylece biz e, daha hızlı Castle Age'e geçip daha güvenli bir şekilde Castle Age'e geçebileceğiz. E, evet, e, devam edelim.
대기. 진격.
대기.
Şurada aslında bir farm daha atabilirim. Bir farm daha atalım.
저요? 목수. 준비. 공격.
Evet.
예.
Ekonomimiz bayağı gayet iyi bir, iyi bir şekilde akıyor şu an.
돌격. 대기. 공격.
Hatta zorlarsak bir farm daha atabiliriz de.
준비.
Çok zorlamayalım.
돌격.
예? 목수.
Şöyle
저요?
bir Archer Range attım.
목수.
Bir de Blacksmith attım. Şöyle okçu gideceğimi varsayarak yeni işçileri altına göndereceğim.
대기. 광부. 대기. 진격.
Şimdi bu, bu build biraz e, özellikle düşük seviyeler için, yeni oyuna yeni başlayanlar için veya işte E L O'su bin altı yüzün altında olanlar için biraz e, uygulaması biraz zor. E, burada ben işçi basmaya devam ediyorum ta ki e, sekiz yüz eti e, elde edene kadar, ama burada biraz boşta durdurabilirsiniz. Yani hani işte bir yirmi saniye kaybetseniz çok da önemli değil burada. Ama e, eğer ekonominize güveniyorsanız burada işçi basıp o şekilde geçmeyi deneyebilirsiniz. Evet, devam edelim.
준비. 저요? 채집꾼. 예?
Şöyle ikinci range'imizi de atalım. Oo, eve takıldık. İyi değil bu.
예?
Şöyle bir atalım şuraya.
목수.
대기. 농부.
Yeterli olacak mı?
대기. 농부.
Evet. Evet, şu anda upladık.
준비.
Şunu da içi neyse.
목수. 채집꾼.
예? 준비. 그러죠. 나무꾼.
예? 목수. 목수.
Şimdi bunlar gerçek oyunda büyük ihtimalle şu zamanda kaybetmiş olacağız onları şu anda.
준비. 준비. 대기.
Şimdi ne yaptık? Tekrar bir baştan gözden geçirelim. Ee, İlk önce standart başladık. Normal işte altı tane e, ette, dört tane odunda vesaire domuzumuzu aldık vesaire.
저요?
Sonra barakamızı attık. Bir işçimizi altına almaya gönderdik. O geldi. E, dakika yedi gibi loom aldık.
저요?
Haritamızı kapattık. üç milişayla rakibin ekonomisine zarar verdik. sekiz tarla, sekiz tane oduncumuz var.
준비.
Şu anda on bir oldu tabi. Çünkü oduna ihtiyacımız artıyor. Ee, burada aslında sekiz daha iyi olabilirdi ama şu anda yedi, e, yedi işçiyi e, altında tutup town center'ları daha hızlı atmaya çalışacağım.
대기. 저요?
İkinci range'imizi attık. Şimdi burada şu farm up'unu alamayız. Çünkü farm up'unu alırsak e, bizim okçuları uplayamayız. Sadece odun up'unu alacağız. E, farm up'unu almayacağız. Sonra okçularımızı uplayacağız ve artı bir alacağız. Eğer duruma göre T C'lerimizi biraz, yani ana evlerimizi biraz geç atarsak ikinci artı ikiyi de alabiliriz okçular için. Ama şu an için e, ben standart olanı gösterdiğim için sadece artı bir alıp rakibin ekonomisine zarar verip hızlıca kendi ekonomimizi kurmaya çalışacağız. Onu göstereceğim. Evet, devam edelim şimdi. Şöyle aldım. Evime attım.
준비. 목수. 목수.
İki e, Archer range'den okçu basmaya başlayalım. Evet. Şimdi örneğin bu taktiği yaptık. Her şey harika gitti. Şu durumdayız. Rakibin ekonomisine zarar verdik. Adam büyük ihtimalle şu anda geldi bizim duvarı e, kırmaya çalışıyor. Büyük ihtimalle okçuları falan var. Ne yapacağız? Panik yapmayacağız. Panik yok. Gayet iyi durumdayız. Ekonomik avantajımız var. Tek yapmamız gereken şey onu bir iki üç dakika kadar dışarıda tutmak. Onu nasıl yapabiliriz? Burayı vuruyorsa, burayı kırmaya çalışıyorsa şurayı mesela walllayabiliriz.
저요?
Ee, ya da şurayı kırmaya çalışıyorsa panik yapmadan şurayı walllayabiliriz. Veya hani çok zor durumdaysak ve bir sürü okçusu varsa e, oduna şey altına yedi değil de dört beş iş tutup e, skirmisher basabiliriz.
대기. 준비. 예? 준비.
Yani hani bu oyunun çok değişik, hani R T S game olduğu için sürekli e, bir sürü varyasyonu var. Hepsini tek bir videoda anlatmam mümkün değil. Ama e, şu anda biz her şeyin harika gittiğini varsayıyoruz ve e, okçu basacağız ve rakibin ülkesine saldıracağız. O şekilde devam edelim. Evet. Şimdi artı birimizi aldık.
저요? 목수.
Tarlamızı resetliyoruz.
저요?
그러죠.
이동. 네. 출동.
İkinci elimizi atacağız ki
목수. 이동. 네.
출동.
네. 그러죠.
niye o tarafa gidiyorsun sen?
대기. 목수.
Evet.
Evet.
예, 돌격.
beş okçum olunca e, gideceğim.
예, 실시. 예, 진격.
Yanılmıyorsam tam emin olmamakla birlikte beş okçu iki vuruşta, yani artı bir ile iki vuruşta e, bir işçiyi kesebiliyor.
준비. 예, 출동. 공격. 저요?
E, şimdi bir şey daha. Eğer en başından itibaren dört işçiniz varsa e, şeyde, çilekte muhtemelen tam bu zamanlarda tam on yedi dakika civarında bitmiş olacaklar ve bunları biz T C atmak için kullanacağız. Nereye T C atabiliriz? Şuraya atabiliriz mesela. Zaten altınımız güvende. Ee, arkada olduğu için. Şuraya bir T C atıp taşı güvene alabiliriz. Aynı zamanda hem taş hem de e, odunu toplayabiliriz. Şurası çok iyi bir yer duruyor. Hem altına giden yolu blokluyor. Şurada altınlarımız var. Şuraya atabiliriz. Şuraya atabiliriz vesaire. Hani bunlar çok soran e, yine anlatacağım konular. Neyse devam edelim. Bu şekilde beş okçum var. Hatta altı okçum var. Ee, ben bunlarla çıkıyorum yola. Upgrade'imi aldım. Şuraya ben e, T C'mi attım.
이동. 목수.
목수.
Evet.
진격. 대기. 공격. 실시. 예. 대기. 돌격. 준비.
Bunlar, bunlar benim miydi acaba? Ben mi almadım?
대기. 출동. 준비.
Yok ya, ben tüm kaynakları aldım. Evet. Şimdi şuraya da ikinci T C'mizi atalım. Şuraya.
대기. 목수.
Sırf hızlı olsun diye buraya atıyorum. Aslında buraya atmak çok daha iyi.
준비. 출동.
Eğer gerçek bir oyun olsaydı ben oraya atacaktım. Sürekli de okçu basmaya devam ediyoruz. üç T C'mizi attık. Burada dikkat etmemiz gereken şey e, yeterli kadar e, tarlamız yok. üç T C atıyoruz. Yani bu upgrade'i alamayız. E, yoksa e, tüm T C'leri aynı anda e, hepsinden işçi basmamız zorlaşır. Onun için e, bu upgrade'i almıyoruz. Şu anda sadece işçi basmaya odaklanacağız ve okçularımızla verebildiğimiz kadar zararı vereceğiz. Ee, böyle çok şey yapmaya da gerek yok. Çok şu anda zaten eğer her şey bu şekilde düzgün gittiyse rakibe karşı büyük bir ekonomik avantajımız var. Defansif oynayarak da, hiç saldırmadan da defansif oynayarak da e, oyunu kazanabiliriz. Okçu basıp işte eğer Skirmisher basıyorsam Mangonel yapabiliriz biraz sonra, hemen değil. Önce T C'lerimizi atacağız. Birkaç tane tarlamızı atacağız. E, şuna emin olduktan sonra tüm T C'lerimizi e, aynı anda işçi üretebileceğine emin olduktan sonra Mangonel atıp e, e, rakibin Skirmisher'ına karşı önlem alabiliriz. E, evet, yani genel hatlarıyla bu şekilde.
Bundan sonrası yine dediğim gibi bir sürü varyasyon olduğu için bundan sonrası tek bir videoda anlatmanın e, çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum. Genel hatlarıyla bu şekilde e, Drush-Fast Castle stratejisi. E, şurada e, yapabileceğimiz şey ne olabilir? E, ekonomimizi, tarla ekonomimizi koruduktan sonra şuraya bir yeni e, oduncu evi atabiliriz. E, onun dışında şuraya ev atacağımız zaman evleri işte şuraya atabiliriz ki güvenli olsun diye, hani kendimizi güvene alalım diye şuraya atabiliriz, şuraya atabiliriz vesaire. Ee, genel olarak aslında çok etkili bir strateji ama bazen yapması da çok riskli çünkü e, karşınızdaki rakip akıllıysa ve kaynaklarınız öndeyse bunu gerçekten çok ciddi bir şekilde cezalandırabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Ee, evet, genel hatlarıyla bu şekilde. Bu videoda e, anlatacaklarım bu kadar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.